Fatih'in dediği gibi arkadaşlar bakın. Bazı yerlerde duvar sıvaları bak pürüzsüz, hiç düşmemiş. Sıvalar dümdüz. Görmüş olduğunuz gibi. Buralarda hiçbir sıkıntı yok ama hani şu Fatih'in olduğu taraftan itibaren komple sıva mıva hiçbir şey kalmamış. Zaten hiçbir şekilde restore görmemiş burası.
Bu kadar ilgisizlik olmaz ama. Böyle bir yer.
Yani buradan
Ve çok
yetkililere sesleniyoruz arkadaşlar. Belki sesimizi biri duyar. Hiç zannetmiyorum da. Ya açıkçası bu saatten sonra da burayı restore etseler ne olacak, ne değişecek çok merak ediyorum da. En azından kalan yerleri içini bir temizleyip ne bileyim ziyarete açma falan. Bak şurada değişik taşlar da var Fatih. İçi delik taşlar falan var burada.
Burası gayet turizme açılabilecek bir yer. Birazdan geliyoruz. Var mı fotoğraf çekecek yer?
Çok az bir kısmı gözüküyor arkadaşlar. Ben de Fatih ile başkanın yanına doğru geçeyim. Burada çünkü ayı ve benzeri hayvanlar da oluyormuş. O yüzden burada sıkıntı yaşamak istemiyoruz. İkinci bir ayı vakası yaşamak istemiyoruz. Daha doğrusu istemiyorum. Ben gerçi o kadar ayı tribine girmemiştim ama.
Kamuran Tan abimizle birlikteyiz. Kilise hakkında bize bilgiler verecek kendisi. Kendisine tanıtacak öncelikle.
Seni tanıyalım abi.
Geyve Boğazı Tabiat Varlıkları Koruma Dernek Başkanı Kamuran Tan. Hoş geldiniz Akıncı köyümüze, Geyve Boğazı'nın tarihi köyüne.
Hoş bulduk. Daha önce ne iş yapıyordun abi?
Ben emekli patlayıcı madde imha uzmanıyım. 2002 yılından beri Akıncı köyüne yerleştim. Burada ikamet ediyorum. Benim köyüm burası.
Kamuran abi doğa sevgisi çok yüksek. Şu anda arkada görmüş olduğunuz kilise kalıntıları parçalanmış vaziyette zaten.
Burası tam olarak yerini de söyleyelim. Tam
Burası Sakarya şehir merkezine sadece 29 kilometre mesafede Geyve Boğazı Akıncı Köyü'nün Hocalar Mahallesi mıntıkasında yer alır. Gördüğünüz gibi Hocalar Mahallemiz karşısı, Hocalar Mahallesi'nin güneybatı köşesinde yer alır. Hemen alt tarafı Melekşe sınırlarına aittir. Gördüğünüz kilise Bizans dönemi eseridir. Aziz Sarkisyan Ermeni Kilisesi adına inşa edilmiş bir kilisedir. Tarihten bugünümüze maalesef gördüğünüz gibi üzücü bir manzara göstermektedir.
atıl vaziyette. Definecilerin istilasına uğramış bir şekilde burada yapayalnız bırakılmış bir yer.
Ve hiçbir şekilde de restorasyon görmemiş.
Evet.
Maalesef <clears throat> sadece 110 sene önce geriye döndüğümüzde burası şöyle bir gözünüzün önünde canlandırın. 2500 nüfusun, Ermeni nüfusunun yer aldığı Kıncılar Kasabası adında bir kasabaymış. Türkler, Kıncılar Kasabası.
Kasabanın adı ne? Neymiş adı? Kıncılar Kasabası.
Evet.
Evet.
Türkler, Ermeniler kardeşçe bir arada yaşıyorlarmış. Burada ipek fabrikası varmış, boyama fabrikası varmış. Bizim insanlarımız, komşularımız, yani şimdiki neslin dedesi, ninesi koza yapıyormuş. Koza burada gelip ipeğe dönüşüyormuş. Ayrıca boya fabrikalarında da işlenerek, boyatılarak Avrupa'ya bu bölgenin ipeği meşhur bir şekilde ihracatı yapılıyormuş.
Ticaret oranı da yüksek bir kasabaymış o zaman.
İpek, evet, İpek yolu üzerinde bir kasaba olması nedeniyle burası o zamanlar çok faal, sosyal yerleşimin genişçe yer aldığı bir coğrafyaymış. Bu kilisenin bir benzeri de Melekşe sınırlarında Karşıki Tepe'de 10 sene öncesine kadar görünebilir haldeyken o da maalesef tamamen gördüğünüz gibi göremiyoruz buradan.
Duvarları da yok herhalde. Yıkılmış.
O da yok edilmiş.
Temel kalmıştı belki.
Bunların sebebi defineciler. Yani bu bölge definecilerin istilası altında inim inim inliyor. İnletiliyor. Neden inletiliyor? Biz dernek olarak kilisemize, diğer tabiat varlıklarımıza sahip çıkmak bizim birinci görevimiz. Bizim vizyonumuz tabiat varlıklarımızın korunarak zarar görmeden gelecek nesillere aktarılması. Bu da bir tabiat varlığı. Eski kültürü yansıtan. Bunun onarımı ile ilgili ben 2008 yılında resmi yazıyla Kocaeli Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'na gittim. Kilisenin acınacak haldeki fotoğraflarını da çektim. Defineciler kuyular kazmış. 10 metre, 9 metre eninde. Hatta kaplumbağalar, kurbağalar kuyularda ölmek üzereyken onları da kurtardık. Bu kadar vahşi bir çalışma yapılmış. Dedik ki acınacak haldeki bu kilisemiz koruma altına alınsın.
Evet.
Restorasyonu yapılsın talep ettik. 2008 yılından beri hiçbir gelişme olmadığı gibi 2010'lu yıllarda Geyve Kaymakamı'nın o zamanki 2010 değil 2009 yıllarında o zamanki Geyve Kaymakamı'nın izniyle burada resmi defineciler iş makinalarıyla define aradılar. Altın aradılar. Dolayısıyla bu tarihi eserlerimize biz sahip çıkamadık. Bunun ayıbı bize ait değil. Bunun ayıbı Sakarya Turizm İl Müdürlüğü'nün ayıbı. Biz tekrar sizin aracılığınızla tüm yetkililerden bu kilisemizin ve köyümüzde bulunan diğer tarihi tabiat varlıklarımızın korunarak restore edilmesini talep etmekteyiz.
Umarım buradan yetkili kişilere seslenebiliriz. Bu videoyu arkadaşlar sizden ricam paylaşmanız kendi sayfalarınızda veya Instagram storylerinizde paylaşırsanız belki daha fazla kitlelere ulaşarak sesimizi duyurabiliriz.
Yani arkada gördüğünüz kiliseyi de restorasyon yapıldıktan sonra ziyaret bile edebilirsiniz.
Ne yazık ki burası çürümeye terk edilmiş.